Sol önüm var.
Evet.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde kaza, olası doğal afet ve acil durumlarda ilk müdahaleyi yapabilme kabiliyeti kazandırmak için personele yönelik ilk yardım eğitimleri devam ediyor. Bu kapsamda Afet İşleri Dairesi Başkanlığı ile Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı işbirliği ile personele afetlerde ilk yardım eğitimi verildi. Katılımcılara dört saatlik eğitimin sonunda Afet İşleri Dairesi Başkanı Şemsettin Yıldırım ile eğitmenler Kevser Uysal ve Neslihan Genç tarafından belgeleri verildi. İki aşamalı olarak düzenlenen eğitim dört saat sürdü. Eğitim olay yeri değerlendirmesiyle başlayıp yaralıya öncelikli müdahale, kanama durdurma, kırık çıkık ve burkulmalarda nasıl uygulama yapılacağı teorik olarak anlatıldı. Ayrıca yaralanmalar, zehirlenmeler, göğüs ağrısı, bayılma, koma, epilepsi, şok durumlarında verilen pozisyonlar, tıkanma vakalarında müdahaleler uygulamalı olarak gösterildi. Kısa bir tatbikatla üç farklı senaryoda ilk yardım, sedye üzerine hasta alma ve taşıma yöntemleri uygulamalı olarak gösterildi.
Siz mavi gömlekli hanımefendi. İyi misiniz hanımefendi? İsminiz nedir? Tamam, böyle aşağıya doğru eğip bekleyelim. beş dakika boyunca basılı tutalım. Başımızı asla. Lütfen. Kıpırdatma, tamam mı? Kemerinden tut. Arkada da bir yaralı var.